Hepinize merhaba. Galaksimizi nasıl bilirsiniz? Bize okullarda öğretilen, belgesellerde izlediğimiz, içindeki milyarlarca yıldızla beraber dönen, o bir resim tablosu gibi karşımızda duran, büyüleyici, sakin, huzur dolu ve görkemli bir disktir. Ama bildiğimiz bu muhteşem sanat eseri tablosunu artık bir kenara bırakma zamanı geldi. Çünkü son zamanlarda yapılan keşifler ve araştırmalar artık bize bu huzurlu tablonun hiç de öyle olmadığını gösteriyor. Samanyolu tam tersine son derece kaotik bir yapıda ve içinde on binlerce ışık yılı genişliğinde görünmez dev bir hayalet dalganın, yani gerçek bir kozmik tsunami'nin gezindiği adeta çalkantılı bir okyanus görünümünde. İşte karşınızda Samanyolu hakkında tüm bildiklerimizi kökünden değiştiren galaksi kahramanı Gaia Teleskobu. 2013'te uzaya fırlatıldığından beri en önemli misyonu, Samanyolu'nun bugüne kadarki en kapsamlı ve detaylı 3 boyutlu bir haritasını çıkarmak, galaksimizdeki yaklaşık 2 milyar yıldızın konumunu, hareketini, parlaklığını ve rengini ölçerek galaksimizin 3 boyutlu yapısını ve iç dinamiklerini anlamak ve içinde bulunduğumuz bu yapının nasıl oluştuğunu, zaman içinde diğer galaksilerle nasıl birleştiğini ve etkileşime girdiğinin kanıtlarını aramak. Ona mecazi olarak galaktik nüfus sayım memuru diyebiliriz. Ama en önemlisi bu akıllı cihaz işini 3 boyutlu değil 6 boyutlu yapıyor. Yani Gaia sadece bir yıldızın uzaydaki nerede olduğunu gösteren 3 boyutlu konumunu değil, aynı zamanda yıldızın 3 boyutlu hareketini de ölçüyor. Nereye gittiklerini, ne kadar hızlı hareket ettiklerini görüyor. Bu adeta bir fotoğrafın hareket bulmuş hali. İşte Samanyolu anlayışımızda devrim yaratan şeyi de bu fark yaratıyor. Peki bu 100.000 ışık yılı uzunluğundaki disk tamamen düz müdür? 1950'lerden beri Samanyolu'nun dış kenarlarında hafif bir eğilme ve bükülme olduğunu biliyorduk. 2020 yılında ESA'nın Gaia teleskobu, Samanyolu'nun galaktik diskinin daha önce düşünülenden çok daha hızlı bir şekilde yalpa yaptığını ortaya çıkardı. Bazı yıldızlar ise olmaları gereken yerde değillerdi. Galaktik düzleme göre beklenmedik şekilde yukarıda ve aşağıdaydılar. Ama bu yıldızların hız verileri incelendiğinde yıldızların sadece yanlış yerde durmakla kalmayıp aynı zamanda sistematik bir şekilde yukarı ve aşağı beraberce hareket ettiği ortaya çıktı. Tıpkı stadyumdaki seyircilerin yaptığı Meksika dalgası gibi aynı burada da milyarlarca yıldız sanki görünmez bir el tarafından yönetiliyormuş gibi hep birlikte aşağı yukarı salınıyordu. Bilim dünyası bu yapıya Büyük Dalga adını verdi. Burada kırmızı ve mavi alanlar galaksi diskinin fiziksel olarak nasıl büküldüğünü göstermekte. Kırmızı alanlardaki yıldızlar diskin ortalama düzlemine göre daha yukarıda, mavi alandakiler ise daha aşağıda yer alıyor. Beyaz oklar ise bu yıldızların hareket yönünü ve hızını temsil etmekte. Okun uzunluğu hızın şiddetini, yönü ise yıldızların yukarı mı yoksa aşağı mı hareket ettiğini gösteriyor. Bu sadece statik bir bükülme olmadığını, diskin aktif olarak dalgalandığını kanıtlıyor.
Bu dalga Samanyolu'nun merkezinden yaklaşık 30 bin ışık yılı uzaklıkta başlayıp 65 bin ışık yılına kadar, belki de daha ötesine uzanıyor. Bu yaklaşık 100 bin ışık yılı çapındaki galaksimizin diskinin çok büyük bir bölümünü kapsadığı anlamına geliyor. Dalga galaksi diskimizden yaklaşık 500 ila 650 ışık yılı kadar yukarı yükselip bir o kadar da aşağı iniyor. Ve şunu netleştirelim, bu bir ışık ya da ses dalgası değil. Bu milyarlarca yıldızın, gazın ve tozun, yani maddenin ta kendisinin fiziksel olarak hep birlikte hareket ettiği bir madde dalgası. Bu dalga galaksi diski boyunca ilerliyor ve önüne çıkan her şeyi, yani yıldızları ve gaz bulutlarını yukarı aşağı sallıyor. Yani Gaia, Samanyolu'nun durağan bir yapı olmadığını, aktif ve sürekli değişen bir sistem olduğunu gösterdi. Galaksinin diskindeki hareketler sadece merkez etrafındaki dönüşten ibaret değil, aynı zamanda dış etkenlerin neden olduğu karmaşık salınımlar ve devinimler içeriyor. Peki bu yalpalamanın sebebi ne olabilir? Bilim adamlarına göre bunun sebebi galaktik diskin manyetik alan veya karanlık madde halesi gibi daha yavaş etkilerle değil, daha güçlü bir şeyden, yani küçük bir galaksiyle devam eden çarpışmalardan kaynaklandığını ileri sürüyor. Bu durum galaksimizin durağan bir yapıdan ziyade hala aktif olarak başka bir galaksiyle etkileşimde olduğu ve şeklinin değiştiğini gösteriyor. Peki bunun sorumlusu kim olabilir? Samanyolu'nun bir uydu galaksisi olan Yay Cüce Gökadası. Bu Samanyolu'nun merkezine 50 bin ışık yılı uzaklıkta yer alan kozmik bir yapı. Bir zamanlar on milyarlarca yıldıza ev sahipliği yapan bu talihsiz galaksi, milyarlarca yıl önce Samanyolu'nun acımasız yer çekimine yakalandı ve o andan itibaren kaderi mühürlendi. Samanyolu bir avcının avını parçalaması gibi Yay Cüce galaksisini yavaş yavaş yutmaya başladı. Bu süreçte Yay galaksisi Samanyolu'nun diskine sadece bir kez değil defalarca çarptı. Her bir çarpışma tıpkı durgun bir göle atılan dev bir kaya gibi Samanyolu'nun diskinde devasa şok dalgalarının yayılmasına neden oldu. İşte bugün gördüğümüz büyük dalga, yüz milyonlarca yıl önce gerçekleşen bu şiddetli çarpışmalardan birinin halen devam etmekte olan donmuş bir yankısı olabilir. Bilgisayar simülasyonları Yay Cüce galaksisi gibi bir cismin Samanyolu diskine çarpmasının tam da Gaia'nın gözlemlediği gibi disk boyunca yayılan büyük ölçekli dikey dalgalanmalar yaratabileceğini gösteriyor. Bu çarpışmaların bir başka inanılmaz sonucu daha var. Bu şok dalgaları galaksi diskindeki gaz ve toz bulutlarını sıkıştırarak yeni yıldızların doğumunu tetikliyor. Ne kadar etkileyici değil mi? Bir galaksi paramparça olurken onun enkazından saçılan enerji başka bir yerde milyonlarca yeni güneşin doğmasına sebep oluyor. Gökbilimciler Samanyolu'nun tarihindeki bazı büyük yıldız oluşum patlamalarının tam da Yay Cüce galaksisinin diskimize çarptığı dönemlere denk geldiğini düşünüyor.
Artık Samanyolu hakkında şunu biliyoruz ki burası huzurlu bir ada değil. O devasa çarpışmaların hala devam etmekte olan etkileriyle çalkalanan, yaşayan ve nefes alan bir yapı. Bizler milyarlarca yıl önce gerçekleşmiş kozmik bir araba kazasının ardından yavaşça durulan bir okyanusta yüzen küçük bir toz zerresi gibiyiz. Bu durum kaçınılmaz olarak akla o tüyler ürpertici soruyu getiriyor. Bu dev dalgaların bizimle, yani dünya ve üzerindeki yaşamla bir ilgisi olabilir mi? Bilim insanları Güneş'in yaklaşık 4,6 milyar yıl önce oluştuğu dönemin Yay Cüce Galaksisi'nin Samanyolu ile en şiddetli çarpışmalardan birinin hemen sonrasına denk gelebileceğini düşünüyor. Ya Güneş'in doğumunu tetikleyen kıvılcım tam da o çarpışmadan gelen şok dalgasıysa? Eğer öyleyse kendi varlığımızı milyarlarca yıl önce kendini feda eden bir galaksiye borçlu olabiliriz. Bundan sonra gece gökyüzüne, özellikle de o puslu Samanyolu şeridine baktığınızda artık farklı bir şey göreceksiniz. Artık sadece milyarlarca yıldızın sakin parıltısını değil, aynı zamanda milyarlarca yıllık bir çarpışmanın donmuş yankılarını, galaksi boyunca ilerleyen devasa bir dalganın sessiz ve ürkütücü hareketini görecek ve hissedeceksiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.